Ardahan'da bir arı yetiştiricisi ve arı ürünlerini satıcısı olarak bu sene arı ürünlerine çok fazla bir talep var. Bu talebin olmasının sebebi özellikle son dönemlerde olan pandemi. Pandemiden sonra arı ürünlerine özellikle baldan ziyade propolis, polen, arı sütü, apilarnil, arı ekmeği bu gibi ürünlere çok fazla rehavet oldu. Ardahan'daki ürünlere rehavet olmasının sebebi ise Ardahan bakir bölge, coğrafyası çok temiz, çiçek çeşitliliği çok fazla. Burada üretilen ürünlerin hepsinin tamamen doğal ve organik olması. Ondan dolayı biz de pazara cevap verebilmek için burada kendimizce üretim yapmaya çalışıyoruz. Arı balın yanı sıra polen, propolis, arı sütü, arı zehri gibi üretimler yapıyoruz. Milletimize tavsiyemiz, tüketicilere, alıcılara hepsine tavsiyemiz doğru yerlerden ürün almaları, organik, tamamen güvenilir yerlerden ürün almaları. Arıcılık sadece baldan ibaret değil çünkü bizim ülkemizde ve dünyada yeni yeni gelişen teknikler var, yeni yeni ürünler var. Aslında bal arı ürünlerinin en son ürünüdür. En değerlisi arı zehridir. Bu kimya, ilaç sanayide kullanılır. Onun dışında direkt tüketim olarak şöyle gördüğünüz gibi arı sütüdür en değerlisi. Ondan sonra propolis gelir. Şu şekilde çözüyoruz. Ayrıca şöyle ham hali, ham hali ve toz hali bulunmakta. Biz bunları işleyip zeytinyağında ya da etil alkolde çözüyoruz. Ondan sonraki değerli olandır. Sonrasında şöyle gördüğünüz gibi perga, arı ekmeği, fermente polen olarak diye de geçer. Şöyle polenimiz var. Ardahan'ımızın bol çeşitli çiçeklerden en renkli polen, en çok çiçek çeşitli olan polenimiz var. Bundan sonra da bal gelmekte. Ayrıca kışın gelmesiyle insanlar bağışıklık sisteminin güçlenmesi için, solunum, metabolizma, sindirim sistemi için bazı takviye edici gıdalar alıyorlar. Biz de buna bir çözüm bulduk. Hepsini ayrı ayrı almaları, tüketmeleri kolay olmuyor. Onun dışında biz apiterapi ürünler geliştirdik. Bunu bal, polen, arı sütü, propolis gibi karışımlar yapıyoruz. Kış aylarında özellikle solunum sistemini, metabolizmayı, sindirimi, ondan sonra bütün vücut işlevlerini düzenleyen bir şey var, görev var bunun. Bunu herkese tavsiye ederim. Özellikle alıcıların ucuz ürün almamasını tavsiye ediyorum. Organik sertifikası olan yerlerde belgeli, doğru tescillenmiş, online satışlar olan ya da normal mağazalar olan, tanınan, bilinen yerlerden almasını tavsiye ediyorum herkese.
Şu şekilde propolisi tüketebilirsiniz. Biz bu şekilde çözmüşüz. %40 ekstraktıdır kendisi. Bir yaşın altındaki çocuklar propolis ya da arı ürünleri tüketmemesi gerekiyor. Propolis de özellikle 1 yaşın üstündeki çocuklar 10 kiloya bir damla olarak tüketebilirler. Yetişkinler günde 10 damlaya kadar tüketebilirler. Bu ürünü küçük, büyük, yaşlı, hasta, sağlıklı demeden aile boyu tüketirseniz hiçbir sıkıntı yaşamadan bu mevsim geçişlerini atlatabilirsiniz. Soğuklarda ya da kış dönemlerden hasta olmadan sağlıklı bir şekilde yaşamınızı sürdürebilirsiniz. Özellikle diğer ürünler ya da ecza grubu, ilaç gruplarından ziyade doğal arı ürünleriyle. Çünkü biz buna herhangi bir işlem yapmıyoruz. Tamamen arı ürünü olduğu için kendiliğinden bir doğal şifa kaynağıdır, enerji kaynağıdır. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir normal çözülmüş balımız var. Bir de kristalize olmuş ham balımız var. Bu ham baldır. Bu şekilde gerçek çiçek balı içinde polen değeri fazla olduğu için bu hali alır belli bir süre sonra. Özellikle bizim bölgelerde çiçek çok fazla olduğu için polen değeri fazla, ondan dolayı çok hızlı donmaktadır. Balın donma sebebi orijinal olması ve içinde polen çok fazla olması. Hakiki çiçek balı bu şekilde donar ve tüketimini şu şekilde tavsiye ederiz. Bu şekilde tüketebilirseniz daha iyi olur ama tüketemezseniz 40 dereceyi geçmeyecek şekilde ılık bir suda çözüp güzelce tüketebilirsiniz.